Ben Kuzey, Mehmet Kemal Dedeman İlkokulu dört A sınıfında okuyorum. Bugün sizlere Kurtuluş Savaşı'nı anlatacağım. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkan Osmanlı İmparatorluğu'nun İtilaf Devletlerince işgali sonucunda Misak-ı Milli sınırları içinde ülke bütünlüğünü korumak için Batı'da İtilaf Devletleri'nin harekete geçtikleri Yunan ordusuna, güneyde Fransız ordusuna, doğuda da yeni Kafkas devletlerinden Ermenistan'ın kuvvetlerine ve İtilaf güçlerine yaranarak tahtını korumaya amaçlayan padişahın taraflarına karşı bin dokuz yüz on dokuz ve bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında girişilen çok cepheli siyasi ve askeri mücadeledir.
Merhaba, ben Aysima. Mehmet Kemal Dedeman İlkokulu'nda okuyorum. Bugün size Mustafa Kemal Atatürk'ün gittiği okulları sırayla söyleyeceğim. Mustafa Kemal Atatürk ilk önce annesi çok istediği için mahalle mektebine gitti. Daha sonra babası çok istediği için Şemsi Efendi Mektebi'ne gitti. Ardından Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne ve Selanik Askeri Rüştiyesi'ne giderek Selanik'ten ayrıldı. Bu nedenle Manastır Askeri İdadisi'ne gitti ve oradan da ayrılarak İstanbul Harp Okulu'na gitti ve İstanbul Harp Akademisi'ne gitti.
Merhaba, ben Serdar. Mehmet Kemal Dedeman İlkokulu'nda dört H sınıfında okuyorum. Bugün sizlere Atatürk'ün gittiği okulları anlatacağım. Atatürk ilk önce annesinin isteğiyle mahalle mektebine gitmiştir. Sonra da babasının isteğiyle Şemsi Efendi Okulu'na gitmiştir. Ondan sonra da Selanik Mülkiye Rüştiyesi ve Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gitmiştir. Sonra da Selanik'ten ayrılarak Manastır Askeri İdadisi'ne gitmiştir. Son olarak Harp Okulu ve Harp Akademisi'ne gidip askerlik görevine başlamıştır.
Merhaba, ben Ece. Mehmet Kemal Dedeman İlkokulu'nda okuyorum. Bugün Atatürk'ün sırasıyla gittiği şehirleri anlatacağım. Milletimiz için çok zor yıllardı. Yurdumuz işgallere uğruyordu. Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda milli mücadeleyi başlatmak üzere Samsun'a ayak bastı. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'ni yayınladı. yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında Amasya'dan Erzurum'a geçen Mustafa Kemal Erzurum'da bir kongre düzenledi. dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında ise Sivas'a giden Atatürk orada da bir kongre düzenledi. Mustafa Kemal Erzurum ve Sivas kongrelerini yaptıktan sonra Ankara'ya geldi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Mustafa Kemal Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na seçilerek milli mücadelenin lideri oldu.
Merhaba, benim adım Çınar Samet. Ben Mehmet Kemal Dedeman İlkokulu'nda okuyorum. Sizlere şimdi Kurtuluş Savaşı cephelerini anlatacağım. Üç cephe vardır. Doğu cephesi Kazım Karabekir'dir. Komutanlığında Ermenilerle savaşmıştır. Batı cephesi İsmet İnönü komutanlığında Yunanlılarla savaşmıştır. Güney cephesi Ali Saip komutanlığında İngiliz ve Fransızlara savaşmıştır.
Merhaba, ben Sıla. Mehmet Kemal Dedeman İlkokulu'nda okuyorum. Size Atatürk'ün gittiği okulları sayacağım. Mustafa önce annesi Zübeyde Hanım'ın ısrarı ile mahalle mektebine kaydolmuş. Daha sonra ise babası Ali Rıza Efendi tarafından Şemsi Efendi İlkokulu'na kaydedilmiştir. Sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi, sonra Manastır Askeri İdaresi, sonra Sarp Okulu, en son da Sarp Akademisi'ni okuduktan sonra asker olmuştur.
Merhaba, ben Ela. Mehmet Kemal Dedeman İlkokulu'nda okuyorum. Bugün size Atatürk'ün gittiği okulları söyleyeceğim. Atatürk annesinin isteğiyle ilk mahalle mektebine gitmiştir. Babası da onun Şemsi Efendi okuluna gitmesini çok istediği için Şemsi Efendi okuluna da gitmiştir. Ondan sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gitmiştir. Selanik Askeri Rüştiyesi'ne, ondan sonra Selanik'ten ayrılarak Manastır'da, yani Manastır Askeri İdaresi'nde okumuştur. Ondan sonra Harp Okulu'na, ondan sonra ise Harp Akademisi'nden mezun olarak askerlik görevine başlamıştır.